Kayıt başladı.
Nerede? Body block atalım giremesin içeri amına koyayım.
Yarrağı yedik ya. Harbi gel gel burada gel.
Aa, daha da.
Gel gel şekte. Şekte gel abi gel.
Gelmedi ki. Hiç gelmedi kapıya. Adam da geldi.
Yarrağı yedik ya.
Abi adam salak olduğu için düştüm gene ya. Nefret ediyorum şunu yaşamaktan.
Anladım abi.
Seni seçti abi.
Seni seçtim Pikachu.
Ya abi ya ya diğer yere gittim. Anasını satayım.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor.
Kanka sen bir daha düş.
Enti. Aynen kanka. <laughs> Ben bir dur.
Aha.
Hit aldım.
Abi bir saat bekliyor. Bu ne lan böyle?
Dur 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 dur. Ambre günü kurtaracak.
Sprint geldi. Ben de Ambre'ye geçeceğim abi. Bu nedir ya?
Dur kalk kalkmasaydın Kadir. Gelmiştim lan.
Abi kalktım ya vallahi siktir et ya. Toparlayak da bir oyunu. Fullleyin abi herkes birbirine.
Tam gelmiştim bir sen.
Ananı sikeyim.
Ya bassam.
Kaçın. Dağılın dağılın.
Açın. Lan lan. Ben de Gökhan abi ben çıktım ha. Bir şekil saldım.
Lan hangi ara yetiştim?
Gel dayı sen de ortamıza.
Piç. Ben niye böyle yarrak gibi oluyor? Abi beni asıyor ya. Herkesi düşürmeye çalışmıyor.
Hadi hadi normal oynayak ya. Bu, bu eli kazanak artık abi. Yeter ben artık kaçmak istiyorum.
Zor kanka.
Yo yo hallederiz ya. O kadar iyi değil bence bu.
Ping kaç? elli beş. elli bir. Güzel.
Gittim o kadar.
Tamam.
Al başaracağız da.
Ben main'e oturuyorum.
Sen iyileşince de dayanıklı oluyorsun hala. Testereye düşmeyeceksin.
Harbi. Aa. Değil mi lan? Telefon var. Jene otur.
Ha,
Jene dokunduğum an gidiyor değil mi?
Ananı sikeyim.
evet.
Ben de.
Ya bunu diyorsam jene oturmayacağım.
Ben de Baboli. Ne yapıyorsun kanka?
Otur ya stret.
Baboli ben de Baboli.
Can atmıyor.
Gel bana.
Babolinho. Gökhan abi yapmasaydın abi.
Boş ver. Telefon var bende. Bir zevk, değişik değişiklik olsun.
Olsun abi. Jene otur. Benim, benim, benim çeyizim vardı.
Merak ediyorum ama bir değişiklik olsa hep.
Aldıysa aynı yere gel abi gene.
Hani dur müdahale ediyorum kendime.
Seni aldığım yerdeyim.
Geliyor. O jende misin? Hı.
Hı hı.
Değişiklik olsun ya. Telefonu bir kullanarak. İlk defa telefonu kullanarak hasar aldım ha galiba düşün. Bir buçuk yıldır oyun oynuyorum. Biraz da değişiklik olsun ama isteğim gelir. <laughs> Diğer adam jen yapmıyor ama sıkıntı orada.
İyi. Ulan.
O diğer salak ne yapıyor?
En son üst katta gördüm. on on beş saniye önce.
Kırdın mı şimdi orospu çocuğu? Bir saat paleti kırmadı ya. Cene geliyor.
Deniz sen git Deniz. Abi adamın testeresine gittim ya. Ben bugün ne yapıyorum oğlum ya?
Ben de öyle düştüm ilk.
Yıllamayacaksın mı kanka? Ya üf. Nereye götürüyorsun kanka beni? Hadi hadi.
Ya abi.
Yapacak doğru ya. Bana yetişebilecek misiniz?
Bakalım abi deneyeceğiz.
Şeki devirmeyeyim diye öldüm, kafamı sikeyim ya.
Dönüyordun ama ya.
Ben şey, Beyzi almaya
Mesafe vardı da işte adam yine
Ya yetişirdim devirmeye.
çalışacağım. Hayda Beyze götürdüm. Avri alıyor mu abi seni?
geldi.
Ben Deniz'i alıyorum.
Tamam.
Geliyor değil mi o amın oğlu?
Ya gelmiyor gibi.
İki saattir can basamadı var ya. Amına koyayım ya.
Yardır baboli. Gel lan gel amın oğlu gel. Seni bir sikim şurada.
Main'deyim ben. Bunda bazlama var mı bazlama?
Ananın amına koyayım. Sen eşek misin?
<laughs>
Nasıl öyle bir geri geliyorsun? Deniz nasıl düştüğümü gördün mü?
Yok.
Doşladım doşladım yere geldi amına koyayım. Adamın eşekliğinden öldük.
Ben de ilkinde öyle öldüm.
Kadir topla.
Ona sinirlenmiştim.
Am
Kaç abi, kaç abi, kaç.
Sizde.
Koş.
Sen yardır abi.
Gel basayım.
Benim şey var oğlum, met, met
Bende mi lan?
Var.
küdüm var.
Var.
Bırakma lan beni hadi. Erkek gibi.
Erkek gibi.
Devam et. Aynen.
Bir hell, hell var mı bana hell?
Çok iyisin. Salan orospu çocuğu hadi.
Güzel. Hadi. Alanı götten.
Düşen de orospu çocuğu.
<chuckles> İlk düşen, ilk düşen gay.
Eşitleyelim.
Ani depar doksan dokuz bunu.
Kabul ama.
Aynı jenem oturarak oturdum.
Oturmayak abi ya, yok. Progress çok düşüyor ya.
Jem bulamadım fazla. Hayır, kaç saniye fark ediyor?
Ben, ben, ben biliyorum.
doksan, doksana kaç oluyordu?
Valla.
Bir kişi elli mi oluyor ne?
Anan.
yetmiş mi oluyor, ne oluyor? Yani her türlü iki jende daha çok progress almış oluyor.
yetmiş değildir ya, o kadar değildi sanırım.
Ne bileyim.
elli elli iki mi oluyordu?
seksen beş galiba kişi başı.
Ya, tek kişi seksen beş saniye mi yapıyor bir jeni?
Yok yani kişi başı verim seksen beşe düşüyor. O bana değmedi ya. Paletteyim.
Güzel şey. Çok uzağım.
Bayağı uzağız lan.
Ben gene basement yedim.
Yetişemez.
Enti.
Valla küflü yerlerde öleceğim belli. Ya patladım üç yüz basayım derken ananı bacını ya.
Sıfır palet.
Güzel abi, çevirdim bayağı.
Güzel.
Bir jenin alacak hemen. Kadir sana geliyor galiba.
Ben de babaliye.
Yüksek iki can var.
Deniz geliyorum sana şu an. Tavırı yemidir.
Geliyor.
Ananın amına koyayım. Palet ters al. Palet ters yerden devrildi amına koyayım.
Klasik D B D hitleri.
Harbiden ona gıcık oluyorum, bazen bana da oluyor ya.
Abi aldım seninle bok yersen ye deyip bıraktı beni.
Belasını sikeyim onu. Var mı Deniz Can abi falan şu an?
Var.
Var, güzel.
Sen bas abi bana.
Ne koyayım bu nasıl değiyor bana ya.
Ben gidip Deniz'i koruyayım.
Daha almıyor beni. Heal'a. Shack'te oynarım ben ya.
Ben gidip koruyayım abi Deniz'i.
Ama Gökhan abi gece nöbeti vermek için gelebilir. İstersen.
<chuckles> Ben bir D S, D S alayım olmadı ya.
Ha. Oturdum da Cen'e geleyim mi lan? Var mı şu an kaç gece şeyim?
Ben deparda olmak üzere.
Otur otur.
Yarıda falan.
Harbiden mi? Geliyorum. doksan. Kadir de mi orada la?
Ha bu şey.
Aynen o da geldi.
Eğlence.
Ya.
Nereye gitti lan? Ananı sikeyim.
Arkadan gelmiş. Orospu çocuğu.
Şekilde verdim artık ya.
Devir benim decisive de bitti de bu baboli.
Saldı.
Oturdum jen yapıyorum amına koyayım. Katilin yanına geldim jen yapıyorum. Ben göç ölmedim verim.
Saldı.
Ha, bu adam niye jen yapmıyor bu adam?
Geziyor abi. Neyse geldi oturdu. Başka jene gidiyor.
Gel dayı bir heal.
Baboli bu dur baboli bu dur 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 dur.
Çok ben.
Gelirse şeyi basacağım. Baro basacağım, korkma tamam.
Tamam.
Benim jen bayağı.
Sprint dolmak üzere ya.
Yanımdan geçti uçak gibi pezevenk.
Hit'in üstüne koştum.
<laughs> Aa, baboli bende.
Bıraktı.
O ben neredeki jeni yapıyordum ya?
Oy, M bir mis. Saldı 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 saldı, dönüyor dönüyor.
Ya. Ya bir heal'lanamadım ya.
Neredesin? Fan basma. O sen misin?
Ama ben adam ya senin yanından geçtim değil mi?
Yok.
İyileşiyorum diye.
Gökhan abi benim benim jene otur abi. Heh, onu otur abi.
Yani o vurmamış.
Tamam heal'landım.
Desenin lan yüzde seksene kadar ben getirdim ama.
Şek'te.
Abi seksen seksen aynen.
<gasps> Benim benim canım bu.
Şek Jen'e vurdu. Gidiyor.
Şekem burada. Bize geliyor piç.
Buraya gelecek. Buraya geliyor. Direkt buraya gelecek.
Şek'e çöktüm ben.
Amın oğlu jeneratörcülük. Vurmuyor. Sen de ha Gökhan abi.
Valla paleti devirdim yoksa
Şey. Tamam sen fake mi atıyor?
Devir devir.
yine paleti. Ya ben bugün mal gibi oynuyorum, yine sinir oldum. Ay, sikeceğim belamı ya.
Siktir git bana hadi. <laughs> Jene vuracak.
Hadi sana geliyor.
Lan ben bu son gen sanıyordum.
Yok yok.
Ya benim gen doksan beş falan gel. Benim buradaki gen doksan beş. Tam dibimde.
Amın oğlu. Mind game'lere bak. Beni saldı. Abi hem Jene hem seni kempliyor şu an. Başka Jene oturmamız lazım aslında.
Gen doksan beş ya.
Abi hemen Jene oturun. Hemen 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 hemen. Üç kişi otur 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 otur.
Geri döndü, geri döndü, geri döndü.
Otur otur. Ya raydık, ben buradan nasıl çıkacağım?
Senin çıkış yolun benim. Neredesin? Ama seni bulmam lazım.
No way out var abi burada bana.
Ben ne yapıyorum ya? Bugün çok malca oynuyorum. Sikeceğim belamı. Jene geliyor.
Jen'e geliyor.
Tamam ben de şeydeyim.
Çakal Carlos yaptım. Ben öldüm.
Aynen.
Geri dönüyor, geri dönüyor, geri dönüyor.
Hadi buraya gel, buraya gel. Ambre var mı?
Geliyor oraya. Ambre'yi attım ya, yok.
Başlattı ya. Ola, ola Kadir orada gelmiştim ya. Keşke kullanmasaydım.
Yok yok. Attı Allah. Bu ne yaptı?
Oğlum seni nereden biliyor
Ben,
Görmüş bu.
bu?
ben... Bu neydi Tavri'nin yaptığı?
Ah ulan ah.
Ya amına koyacağım ya.
<laughs> Bu nasıl, bu nasıl hız abi? <laughs>
Ulan Ka- Kadir şu an Ambre dursaydı var ya el dönmüştü. <laughs> Ah be oğlum.
Hayır, benim anlamadığım Tavri nasıl yani Billy gelirken üstüne koşuyor da düşüyor senin.
O ne olmuş lan, ben de beni aldı sanıyorum. Yok peşindeydi işte, panik yapacak.
Bu Tarık'ın orada ne işi var amına koyayım ya.
E bak gördüm Tavri'yi.
Ya ben Ambre'ye geçiyorum. Sikerler.